Evet, iyi pazarlar. Şimdi bugün çok fazla sorulan soruları derledim. Dün sizden gelen soruları. Arsa ile ilgili <clears throat> sorular daha fazla olduğu için arazi ile ilgili onu haftaya cevaplayacağım. Ama bugün daha çok evle ilgili soruları cevaplayacağım. Şimdi evle ilgili genel 4-5 tane soru oldu. O en çok tekrarlanan sorular, onlara başlıyorum. Birinci soru şu. Ev nereden almalıyız? İlk önce şu soruya şöyle cevap vereyim. Ben tamamen yatırımcıya çalışıyorum. O yüzden oturumcu için bu soruların hiçbiri geçerli değil. Oturmak için ev alacaksanız çocuğunuzun okuluna veya kendi işinize yakın ev almanız lazım. Ve orada kazancı çok fazla önemsememeniz lazım. Benim burada cevaplayacağım soru yatırımcı evi nereden almalı? <clears throat> Yatırımcının ev alması gereken yerler şehirlerin gelişme aksları olması lazım. Bu hangi şehirde yaşıyorsanız orası olabilir. Özellikle küçük şehirlerde, devletin büyük proje yaptığı yerlerde çok daha büyük rant olabiliyor. Yani Eskişehir'de üniversite olan yerlerde, işte bir organize sanayi bölgesinin kurulacağı veya kurulan yerlerde veyahut da bunun gibi büyük bir fabrikanın yapıldığı, büyük bir sanayi tesisinin yapıldığı yerlerde ucuz fiyatla alacağınız yerler çok büyük para kazandırıyor evlerde. İstanbul özelinden bahsedersek, uzmanlık alanımız İstanbul olabilir çoğu insanın şu anda veya merak ettiği yer. Bence Kurtköy ve Esenyurt, Beylikdüzü tarafları. Neden derseniz bu iki tarafta da şu anda bir ev fiyatları çok ucuz hala görece olarak. <clears throat> İkincisi de hala metro gelmedi ve devletin planlarında metro gelme planı var. Dolayısıyla bunlar zaten metro geldiğinde çok çok daha rahat olmuş, ulaşım sağlanmış yerler olacak ve çok daha rahat prim yapacak. Zaten bunları gözlemledik. Son dönemde en çok prim yapan yerlerden biri Esenyurt. Mesela Esenyurt'ta Innovia diye bir proje var. Ben hep onu örnek alırım. Hatta Big Mac endeksi vardır yurt dışında kullanılan. Ben onu gayrimenkulde Innovia 3 endeksi diyorum. Orada bunun 2018'de bu dolar büyük krizde yediği gördüğü anda, ülkenin battı dediği anda 95 liradan, 93 liradan, 98 liradan 1+0 daireler topladık bir müşterimize. O krizin en güzel anı dedi. Burada almak lazım dedi. Herkes batacak diyordu bütün gazeteler falan, ülke falan. Bu adam inanmadı. 60-70 tane daire aldı burada. Şu an bu krizin ikinci krizdeyiz şu anda. 2 yıl geçti. Dolar yine 7'den işte 8,5'lara gördü. Şu an 7,80. Yani %10 o zirvesinden bu zirvesine %10, %20 bir hareket yaptı. Ama aynı ev Innovia'da 3. etapta 1+0'lar şu an 200'ü gördü. Yani son 2 yılda aslına bakarsanız dolar patladı, ülke battı dediğimiz dönemde bu Innovia'daki bu daireler %100 para yaptı. Bu her yer için geçerli değil. Her zaman böyle iyi örnekler de çıkmaz. Bu bizim biraz uzmanlık alanımız olduğu için buraları yakaladık. Bunu zaten internetten de diğer kanallardan da çok paylaşmıştım. Bu bölgede yerler ilgileniyoruz diye. Bu nedenlerini anlatacağım. Ama işte buradan da örnek vereceğim gibi Kurtköy ve Esenyurt, Beylikdüzü taraflarındaki yerler hem herkesin fiyat alım gücüne uygun olduğu için hem de fiyatlar uygun olduğu için Normalin üzerinde artıyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu sadece burası değil tabii. Bunun dışında başka yerler de düşünebilirsiniz. Yani şehirlerin gelişme akslarını düşünün. İşte İzmir'de başka bir yer düşünebilirsiniz. Başka bir şehirde başka bir yer düşünebilirsiniz. Evet, bir telefon geldi. Çok affedersiniz. Tekrardan devam ediyorum. O yüzden hani her şehirde farklı bir gelişme alanı vardır mutlaka. Onları oturup spesifik bakmak lazım. Ama basit mantıkla bu. İkinci konu peki burada diğer dikkat etmeniz gereken arsa payı büyük olması lazım ve eski olması lazım. Yine büyük para kazanmak için. <clears throat> Burada amaç tabii ki yine diyorum yatırımlık yerlerden bahsediyoruz. Niye eski veya niye arsa payı büyük? Çünkü eski evlerin kentsel dönüşüm durumunda çok ciddi rantı oluyor. Yeni evlerde maalesef arsa payları 5 metrekare, 7 metrekare, 6 metrekare. Fakat eski evlerde bazı yerlerde 100 metrekareye varan arsa payları var. Yani Kurtköy'de bir bölge var. Ev 180 metrekare, pardon ev 80 metrekare, hatta 75 metrekare ama arsa payı 100 metrekare. Böyle bir şey yok yani. Bu inanılmaz bir şey. Evin değeri şu an 230 bin lira. Ama arsası zaten şu anda 300 bin lira. Yani ev yarın gün deprem olsa yıkılsa arsası daha değerli. Veya Mecidiyeköy'de belli yerler var böyle. <clears throat> Bu çeşitli her yer, şehrin her yerinde dediğim gibi böyle özellikle eski arsa payı büyük daire almak yatırım açısından her zaman faydalı. Bunun nedeni birazdan bir grafik de sunacağım size en sonunda ama bir ev 200 liraysa bugün, 200 dolarsa veya bu evin fiyatıdır. Ama bunun 100 doları arsa fiyatıdır. Yarın gün bu eski ev eskidikçe yavaş yavaş yıldan yıla 30 yıllık ev olduğunda bu 200 dolar, 200 bin dolarlık ev 100 bin dolara düşer. 30 sıfır ev 30 yıllık olduğunda. Çünkü %50'si bunun inşaat maliyeti, %50 arsa payıdır. Yani ev eskidince değer kaybeder aslında. Ama arsa payı yüksek olan eski bir ev aldığınızda 30 yıl üstü 100 bin dolar aldığınız ev asla 100 bin dolarda kalmaz. Daha bile değerlenir. Çünkü zaten ev eskidiği için evi aslında siz sıfır alıyorsunuz. Sizin aldığınız aslında orada arsadır. Arsa aldığınızda da otomatik olarak değer kazanmış oluyor. Umarım anlatabilmişimdir bunu. En sonunda bir grafik sunacağım. Orada zaten anlayacaksınız. Dolayısıyla yatırım için eski ev almak her zaman daha avantajlı. Arsa payı büyük, eski ev. Nerede? Gelişme akslarında. <clears throat> Bununla ilgili bir örnek vereyim. Yani bundan 25 yıl önce Halkalı'da bir tane daire, orası o zaman çöplük diye geçiyordu, Halkalı çöplüğü. Bir tane daire parasına, pardon Ataköy'de bir daire, Halkalı'da o çöplük dediğimiz yerde 30 tane daire alabiliyordunuz. O zaman çünkü Ataköy Ataköy'dü. Fakat bugün Ataköy eskidi. Artık eski Ataköy değil. Ama Halkalı'daki yerler çok değerlendi. Orası Halkalı Atakent oldu. Lüks konutlar geldi. Projeler geldi. Metro geldi, metrobüs geldi. Bir sürü şey geldi. O bölgeye doğru. Minibüs seferleri kondu. Çok daha merkezi olmaya başladı. Ve bir şekilde Halkalı Marmaray da geldi falan. Bir şekilde Halkalı artık 6 tane Halkalı'daki daire Ataköy'deki bir tane daireyi eşitleyebiliyor. Dolayısıyla zamanla O tip bir yer aldığınızda, yani gelişmemiş bir yerde bir yer aldığınızda gelişmiş yere göre çok daha fazla para kazanıyorsunuz. Bakın 30 tane daire eden, 30 tane Ataköy'deki bir daire 30 tane Halkalı'da daire ederken bugün Ataköy'deki bir daire 6-7 tane Halkalı'daki daire ediyor. Aradaki farkı görmüş oluyorsunuz. Diğer bir soru. Ufak mı almalıyız, büyük mü almalıyız? Ufak almalısınız yatırım için. Ne kadar ufak o kadar karlı oluyor. Şu an Türkiye'de en karlı evler 1+0'lar. Çoğu insan bundan imtina ediyor. Kafası almıyor. Ama ben Türkiye'de ilk 1+1'i alan kişilerden biriydim. 20 yaşlarında Halkalı'da 46 metrekare. Kimse buraları tutmaz diyordu. 1+1'de kim oturur diyordu. Şu an herkes artık 1+1'de oturuyor. Sonra 2008'de 2009'da 1+0'lar çıktı. O zaman da herkese tavsiye ettim. Yine kimse inanmadı. Ama o zamanki 1+0'lar en çok para yapan evler olmaya başladı. Çünkü yavaş yavaş insanlar çekirdek aileye ve küçük ailelere doğru döndüğü için küçük evlerin return on investment'ı, yani kira amortisman oranı çok daha avantajlı oluyor. Büyük evi herkes oturmak için de aldığı için fiyatı pahalı oluyor. Ama küçük evi sadece yatırımcı aldığı için çok daha avantajlı oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an dün de paylaştığım internette bir yer işte 90'a falan satıldı. 900 lira kiracısı var. 90 bin liralık ev Esenyurt'ta. Sistemde içinde. 1+0 çünkü. Hadi bu ben çok ucuz buldum. Piyasası 130 bin lira. 130 bin liraya 900 lira 1000 lira kira bulan, kira getiren yer bulabilirsiniz. İstanbul'da bakın 120 ayda, 125 ayda, 10 yıl. Niye 1+0 çünkü? Ama siz bunu 3 artı 1, 4 artı 1 dediğiniz zaman imkanı yok. O zaman 30-40 yıla amortisman süreleri. Yani aynı ev 1000 lira kira getiren ev bir anda <clears throat> inanılmaz pahalıya mal oluyor ve iyi bir kira getiri oranı olmuyor. O yüzden kesinlikle eğer kira getirisi istiyorsanız küçük ev. Bir de 1+0'a devlet engel koydu. Çok fazla üretimine de izin vermiyor. Arzı kısıtlı. Arzı kısıtlı olduğu için insanlar almak istiyor. Fakat üretim olmadığı için otomatik olarak daha da çok değerleniyor. O yüzden küçük ev. Son soru, faiz yüksekken mi düşükken mi? Ben her zaman faiz yüksekken ev alın diyorum. Çünkü faiz düştüğü anda zaten herkes koşa koşa ev aldığı için ev fiyatları uçuyor. 100 bin liralık ev 200 bine çıkıyor. Sizin o faizden kazanacağınız paradan çok daha büyük zararınız oluşuyor. O yüzden yatırım işi tahterevalli gibidir. Herkes ne yapıyorsa tam tersini yapacaksınız. Herkes almıyor, faizler yüksek deyip bekliyorsa siz onların karşısında oturup tam tersini yaparsanız para kazanırsınız. O yüzden faiz yüksekken ev alın. Kimse almazken, fiyat düşükken ev alın. Sonra faizler mutlaka düşüyor. Faizler düştüğünde de gidersiniz kredinizi yapılandırırsınız. Kredinizi yapılandırmasanız bile o kadar çok fiyat artmış oluyor ki faizden kazanacağınız %5, %10 çok daha fazla size ev fiyatı artışı olarak geliyor. O yüzden herkesin tersini yapmak lazım yatırım işinde. O yüzden çok kısaca tekrar edersek yatırım için diyorum. Eski, şehrin çeperlerinde kalmış, gelişecek yerlerde eski, büyük metrekare, Arsa payı olan. Ondan sonra mümkünse küçük daire alıp bir de mümkünse faiz yüksek olduğu dönemde, kimsenin cesaret edemediği dönemde alırsanız bakın 2018'deki örneği verdiğim gibi 100 bin liralık daire 200 bin liraya çıktı. Ama çok merkezi bir yerde 1 milyon liraya alacağınız daire bu parayı tabii ki kazandırmayacak. Ucuz olması lazım. Her şeyin mantığı ucuz ve mantıklı olması lazım. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere.